Dostlar, arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler umarım yerindedir. Bugün harika bir içerikle sizlerle beraberim tekrardan. Şimdi lafı uzatmaya gerek yok. Konuya geçelim. Konumuz sinematik bir çekim nasıl yaparız? Bu sinematik çekimi oyunumuzda nasıl sergileriz? Oyunumuzda işte mesela oyuncu trigger box'a girdiğinde, belli bir yere geldiğinde sinematik başlayacak falan filan. Onları nasıl ayarlarız? Ve işte veya oyun başında, oyun sonunda bu sinematikleri nasıl yerleştiririz? Hızlıca bunları anlatacağım ki çok basit de bir konu zaten. Şimdi bizim ilk önce neye ihtiyacımız var abi? Şimdi bizim böyle bir haritamız var, eyvallah. Bunu yayında beraber yapmıştık. Birkaç yayın önce hatırlayan bilir. Şimdi şunu bir sileyim ben. Bu önceki test olarak oluşturduğum bir şeydi. Bizim ilk önce neye ihtiyacımız var? Bizim ilk önce bir sequence'e ihtiyacımız var. Bizim bir level sequence'e ihtiyacımız var. Sinematik çekimlerimizi biz level sequence üzerinden yapıyoruz. Şimdi bir level sequence oluşturuyorum. Content'imin içerisine part, part bir olarak bunun ismini ayarlıyorum ve kaydediyorum ve böyle bir ekran geliyor karşıma. Peki benim bu sinematik çekimimi yapmam için bana ne lazım? Bana kamera lazım. Ben çekimimi kameradan yapacağım işte. Kameramız geldi gördüğünüz gibi. Gene işte sağ taraftan details kısmından kameramın ayarlarını bu şekilde buradan ayarlayabilirim işte. Focus özelliğini, işte genişliğini vesaire vesaire, lensini mensini buradan istediğin şekilde ayarlayabilirsin. Peki ben bu sinematik çekimi nasıl yapacağım? Bunun için ayrı bir video oluşturmuştum zaten. Burada şimdi size tekrar söyleyeyim. Şimdi ben kameramı ilk önce bir nereden başlayacağımı, e, başlangıç noktama götürüyorum. Mesela ben sinematiğimin buradan başlamasını istiyorum. Tamam mı? Ne yapıyorum? En aşağıya geliyorum. Transform'da bir tane bir point atıyorum buraya. Şu ortadaki şeye basarak. Sonra ben bu sequence'imin sonuna getiriyorum ve sequence'imin sonunda kameram benim nerede olacak? Ben bu şekilde kameramı buraya getirmek istiyorum. Süpermarketime bir çekim hazırlamak istiyorum. Şimdi tekrardan buraya getirip bunu point noktama bastığım zaman gördüğünüz gibi böyle bir sinematik çekim oluşturmuş oluyor. Şimdi bu sequence kısmı tamam. Şimdi biz sinematiğimizi oluşturduk dostlar. Peki biz bunu oyun içerisinde nasıl kullanacağız? Burası önemli olan kısım. Şimdi siz bunu ister bir event'e bağlayın, ister yani event dediğim işte ister oyunun başında gösterin veya ister belli bir karakter belli bir yere gelince işte kamera oynasın, sinematik çekim girsin falan filan. İsterseniz öyle yapın. Hiç fark etmez. Şimdi level blueprint'imi açıyorum ben. Bir oyun başında nasıl yapılır bunu göstereyim sizlere. Event begin play, yani oyunun başladığında ne yapmak istiyorum? Create level sequence player diyorum. Biz ismini ne diye oluşturmuştuk? Part bir diye oluşturduk. Sonra buradan çekiyorum. Play nodumu çekiyorum. Return'ünü bağlıyorum ve compile ettiğimde gördüğünüz gibi oyunumu başlatıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi sinematik çekimim de başlıyor. Bundan sonra player'ıma gönderecek beni. Gördüğünüz gibi player'ımda da bu şekilde geliyor dostlar. Şimdi tekrardan başlatayım. Başlattığında gördüğünüz gibi sinematik çekimim de başlıyor.
Bu şekilde ve sonra tekrardan beni player'ıma atıyor bu şekilde. Peki biz bunu bir box ile, trigger box ile nasıl yaparız? Şimdi bir istedik, yani karakterimiz istediğimiz yere geldiğinde belli bir aşamadan sonra biz nasıl sinematik ekleriz? Şimdi bunu bir örnek olarak trigger box'la örnek vereceğim sizlere. Şöyle bir trigger box koyalım şuraya. Şunu da biraz yükseltelim. Şu şekilde tamamdır. Şimdi ben karakterim bunun içerisine girdiğinde sinematik oynasın istiyorum. Şimdi bir başta oynuyordu. Şimdi trigger box'ımız haritada seçili. Şimdi haritamız seçili olduğu için bir event oluşturmamız lazım trigger box, box'ımıza. Yani karakterimiz içerisine girdiğinde. Gene yukarıdaki aynı kodu kopyalıyorum. Yapıştırıyorum bu şekilde. Compile diyorum. Yani şimdi ne olacak abi? Şu, şuradan başlatayım oyunumu. Başlattığımda sinematik çekimle başlayacak benim oyunum. Devamında player'a geçecek. Ve ben şimdi buradan gidiyorum. Tekrar tri-, şimdi trigger box'ıma girdiğimde tekrar bir sinematik oynayacak. Gördüğünüz gibi trigger box'a girdiğimde, görünmez kutuya girdiğimde tekrar bir sinematik oynuyor. Siz bu şekilde sinematikler oluşturarak blueprint kodunda da bu gösterdiğim iki basit yöntemi kullanarak gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde oyununuzda sinematik çekimleri ekleyebilirsiniz. Video kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Bence eee, <laughs> faydalı bir video oldu yani. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Abi neyse, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, bay bay.